Güzel olmuş, güzel olmuş, beğendim. Eray bitti mi? Teşekkürler bu arada Tizi yeni. Eray don reklamı çıkıyor. What the fuck? Chess.com'da don reklamı çıkıyor sana. Heh tamam, gönderiyorum. Oyna. Gel attım.
Bilmiyorum, sana göndereceğim dedi. Oyunun bitince göndereceğim dedi.
Saniye davet alayım.
Attım. Davet attım. Gelmedi mi? Davet attım.
Saniye VC mi?
Aha geldi valla. Tamam. Evet chat, hazır mısınız? Biraz şöyle şak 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 yapmaya. Evet hadi bakalım. Tamam, zorlamayacağım. Zorlamayacağım Eray'ı, tamam. İlk ben mi oynuyorum lan? Siyahım ben. Bir dakika, ne oluyor? Heh. Tamam, let's go. <laughs> Eray ezecek mi? Tamam. Bu arada lütfen tabii ki saygı çerçevesinde stockfish'siz ve hilesiz bir maç olsun. Teşekkür ediyorum. Evet tamam, devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar 562 mi? What the fuck? Tamam. Yani olay puanı değil, olay beyinde. Let's go. Bu hamle mesela ne? Evet tamam, piyon bedava. Bir şey diyeceğim lan, ben bu hamleyi Jirox'ta yapmıştı aynısını. Bu hamleyi oğlum yani Erik Dalı tayfası bu hamle açılış, Erik Dalı açılışı falan mı lan bu, ne bu oğlum? Neyse.
Abi beni ünlü YAPSANA adım YMTUNAHANTIKTOKVIDEONU izleyip TIKTO yumuşak GA başladım ama bir saat sonra hesabı KAPPATIM YouTube BASLADIM o da olmadı BNI ünlü YA.
Ne diyorsun lan? Yumutan. Kafayı mı yedin çocuğum? Şimdi planlara bakalım. Olay D5 sürmek. Buradaki piyonu istiyor. Şimdi buradaki piyonu korumak için bence ilk olarak at çıkalım. Daha sonra D5 sürüyorum. Okey. Okey. D5 mantıklı olabilir. Şimdi buradaki at zaten benim. Eğer bunu sürerse direkt bunu yiyeceğim. Yedikten sonra zaten olay bitiyor. Ya bunu sürmemesi lazım. Bunu sürerse olay bitiyor. Belki sürer, belki görmez. Belki D piyonu sürer. Belki sürer. Belki. Belki. Belki sürer. Belki. Bu ne lan burada? Kapat şunu. What the fuck? Tamam, sürüyorum chat. Let's go.
Aldı. Vezirle alabilirim. Vezirle almak mantıklı olabilir. Çünkü vezirle aldıktan sonra yok yok. Vezir mantıksız. Böyle alın. Vezir alamadım. At var çünkü arkadaşlar. <laughs> Evet, şu an beynim durdu. Şimdi bakın şöyle bir hamle var. Atla aldıktan sonra burada bedava piyon var. Buradaki bedava piyonu istiyorum çünkü ben. Ve bence bunun piyonu koruması lazım. Eğer ki bunu sürerse direkt oyun bitiyor zaten. Böyle isteyeceğim. Bakalım ne yapacak. Let's go. Allah'ım lütfen D3 sürsün. <sighs> Allah'ım lütfen D3 sürsün. Eray. D3 sür. D3 sür. Arkadaşlar bir bakalım ne yapıyorlar. <laughs> Bir ghostlayalım mı ya ben? Bir dakika hemen şöyle bir açayım.
Yapmayacağım.
Oo. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bütün chat şu an onunla beraber şey yapıyor. Bence chat'e bakmamalı. Chat'i arkadaşlar iki chat'e de emoji modunu alalım lütfen. Lütfen chat'lere emoji modunu alalım. Yani böyle chat'te oynanırsa bir anlamı kalmaz. Emoji mod. 6 TL ateşlendim.
Kardo senin için YouTube yüklüyorum bu arada, şey mi dostum, yine yangınlar yine ben.
Evet o. Bence de. Benim için YouTube mu yüklüyorsun? YouTube yüklenir mi oğlum? YouTube zaten... Ha tabii evet olabilir bak. Telefonda. Eray ifade modunu al, ifade modunu. Aldın mı? İfade modunu al. Ha, almış almış tamam. Güzel devam, let's go. Şimdi ilk olarak emoji spamlemeyin arkadaşlar. Emoji spamlemeyin. Bu arada... Şimdi atı çıksak, atı çıktıktan sonra buraya gelsek, şah çeksek, burayı tehdit edeceğiz mantıken. Ya burada şu an bu kötü bir pozisyonda kaldı. Ya ben bunu böyle koyarsam olay biter direkt. Böyle geleceğim. Vezirle alamıyor, kaçmak zorunda. Daha sonra buraya alıyorum. Okey, GGVP. Kolaydı. Let's go.
Evet, istediğimi yaptım. Şimdi böyle geleceğim. Alırsa vezir boşta olacak. Eğer almazsa, kaçarsa ki nereye kaçabilecek ki mantıken? Ha. Eğer buraya kaçarsa ha. Almayacağım. Tehlikeli almak. Almak çok tehlikeli şu an. Ama şöyle bir şey var. Boom. Ananı satayım. <gasps> Allah belanı versin. Mert gördü, Mert görüş. Okay, let's go. Şimdi atı buradan çıkartmak istiyorum. Şu an fili çok sıkıştı. Fili buradan çıkarak bunu isteyecek. O yüzden ben şu an hemen bir tane hamle önceden davranıyorum. Böyle oynayalım. Daha sonra böyle oynayalım. Let's go. Gelmem izin vermiyorum. Gelemiyor. Kimse çıkmak zorunda. Buraya gelecek. What the fuck? Buraya gelemiyor. Buraya gelemiyor. Buraya gelebiliyor. Oh, what the fuck man? Hadi get the fuck. Ne yapıyorsun oğlum? Dur. Beni bek. Böyle gelirse ikisini de isteyecek. Buraya girmesine izin veremem chat. No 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 no. No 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 no. Tamam, burada dikkatli oynamam lazım şimdi. Buraya gelirse direkt taş düşüyor mantıken. Böyle koyamıyorum çünkü. Ama böyle koyabiliyorum mantıken. Tam taş düşmüyor lan, saçmalama Mert, bir dakika, taş düşmüyor ki. Tamam taş düşmüyor. Ya böyle gelmesini aslında isteyebilirim mantıken değil mi? Yok, isteyemem mi? Gelsin ya, gelsin. What the hell man? Hadi let's go. Şimdi böyle istiyorum ama bu var. İsteyemeyiz öyle, bir dakika. Atı kovduktan sonra fili buraya koyarım. Oh fuck. Bunu beklemiyordum.
Boom. Bak. Boom boom boom. Böyle soktuk. Yani şu an kaçabileceği hiçbir yer kalmıyor. Buraya kaçamıyor. Buralara kaçamıyor. Mantıken. Daha sonra buralara kaçamıyor. Şahın kaçabileceği tek yer. Bir dakika. Bir. Tamam. Ben çıkartacağım buradan kendimi.
10 TL geldi ve sanırım bu saniye 10 numara insan demek. Değil mi?
Kanka videoyu yüklüyorum yazacaktım neyse, hem kedi hem dansöz kanka sahiplenmek JKSDK neyse seviyorum seni dostum, bir destek çıkarsan sevinirim kalp.
Bakacağım bir dakika canım. Ha geldi. Planımıza gel. Plana şu an patladı. Mat. Değil mi? Nasıl mat değil? Nereye kaçabiliyor? Buraya. Her şey korumada şu an chat. Her şey korumada. Hiçbir şey şu an alamıyor. Böyle geliyorum. Buraya gelemiyor. Buraya gelemiyor. Buraya gelemiyor. Buraya gelemiyor. Buraya gelemiyor. Buraya gelemiyor. Mat. Bitti oyun. GGVP. Chat'e el sıkışma niye yaptım bilmiyorum ama gelin. Atını kaç. Eray Sensei. What? Planlarım var acaba? <gasps> Boom. Buralara gelemiyor. Buralara gelemiyor. Atın baktı yerlere gelemiyor. Buralara gelemiyor. Mat. Mat değil mi? Önüne koyabiliyor. Mat değil, doğru. Önüne koy. Boom. Önüne koy. Boom. Önüne kaçacak şimdi yukarı. Yukarı kaç. Buralar kapalı çünkü. Buraya mı gelecek acaba?
Oraya geldi. What the fuck? Altı gelemiyor, buraya gelemiyor, buraya geliyor. Ben anlamıyorum. Chat ne yapıyor bu ya? Bitti bitti. Tamam bitti. Kazandık. Let's go.
10 TL geldi. Sanırım